İncecikti, gül dalıydı. Dokunsam kırılacaktı, dokunmadım kurudu. Gitme, sonbahar oluyorum, sonrası hiç. Ağaçlar bükmesinler ne olursun boyunlarını. Neden akşam oluyorum tren kalkınca? Kırlangıçlar birdenbire çekip gidince. Mendiller sallanınca neden tıkanıyorum? Öyle çok acımasız ki, öyle birdenbire ki, az önceki çiçekler nasıl da diken diken. Gitme, sonbahar oluyorum, sonrası hiç o sularda çimdik bitti. Köprüleri geçtik bitti. O elmanın tadı orada, o kuş çoktan öttü, bitti. Artık çocuk değiliz, susarak da bir şeyler diyebiliriz. Günler devlet alacağı, yıllar bir kadehcik buzlu rakı. Oyunlar oyuncaksı, oyuncaklar eski şarkı. Kavaklara oklu yürek çizip duran o çakı. Nerede şimdi, nerede şimdi, nerede o kan sarhoşluğu? Gitme, sonbahar oluyorum, sonrası hiç.